Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir konuyla karşı karşıyayız. Bundan önceki konumuz üslü sayılardı. Üslü sayılarla köklü sayılar birbirleriyle çok ilişkili. Şimdi size küçük hatırlatmalar yapacağım. Mesela önce bir üslü sayılardan başlayalım. Neler yapmıştık? 3'ün karesi neydi arkadaşlar? 3'ün karesi hepiniz 9 olduğunu söyleyeceksiniz zaten. Eksi 3'ün karesi neydi? Hani 2 tane eksi 3'ü yan yana yazıp çarpmak, 2 tane 3'ü yan yana yazıp çarpmak. Eksi 3'te eksi 3'ü çarparsam yine 9'u yapardı. Şimdi 2'nin küpü nedir? Onu bir irdeleyelim. 2'nin küpü 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarpıyorduk değil mi? 3 tane 2'yi yan yana yazıp çarpıyorduk. Artık böyle yazmaya gerek yok. Bunun cevabını 8 olduğunu herkes söyleyecektir. Eksi 2'nin küpü ne yapar? 3 tane eksi 2'yi yan yana çarparsınız. O zaman burası da ne çıkardı? Eksi 8 çıkardı. Bunlar bizim sizlere üslü sayılardaki anlattığımız durumlardı. Şimdi soru şu. Soru şu. Neyin karesi 9? Bakınız, buradaki sorduğumuz soru şu. Hangi sayının karesi 9 yapar? Hangi sayının küpü 8 yapar? Hangi sayının küpü eksi 8 yapar? Şimdi dikkat ederseniz burada şuna bir dikkat edin arkadaşlar. Bu sefer şuraları soruyorum sizlere. İşte burada bir köklü ifadeyi bir geçiş durumu söz konusu olacak. Şimdi deriz ki neyin karesi 9? O zaman ben bunu şöyle değerlendiririm. Benim demek ki buradaki mevcut şu kuvveti yok etmem gerekir. Şuradaki 3'ü yok etmem gerekir ya da buradaki 3'ü yok etmem gerekir. <clears throat> Şimdi ben bu 3'ü nasıl yok edeceğim? O zaman şöyle yapıyoruz. Diyorum ki x'in karesi 9 ise biz bunu 3'ün karesi diye yazarız. Şimdi bizim buradaki derdimiz arkadaşlar buradaki 2'yi yok etmek. İşte matematikte burada yeni bir sembol doğuyor. Diyoruz ki eğer buradaki 2'yi yok edeceksem ben her iki tarafa şu şekilde bir sembol ortaya çıkıyor. Biz buna karekök diyoruz.
Evet, buradaki 2'yi yok edecek olan kuvvettir bu. Burada karekök diyoruz. Mesela buradaki 3'ü yok edecek olan kuvvet dediğim zaman ben ne yapacağım ben burada? X küp eşittir 2'nin küpü. Ben buradaki 3'ü yok etmek istiyorum. O zaman siz burada her iki tarafa küp kök diye böyle bir sembol koyacaksınız. <clears throat> Şimdi bunu da anlatacağım size. Burada da aynı şekilde mesela diyeceğim ki ben x küp eşittir eksi 2'nin neyi buradan? Küpüdür bu. Buradaki 3'ü yok etmek için de sen burada şu şekilde bir sembol kullanacaksın. Bak, hepsini bir arada veriyorum ki daha net bir şekilde görün diye. 2'yi yok etmek için karekök. 3'ü yok etmek için küp kök. <clears throat> 3'ü yok etmek için küp kök. Şimdi bakın burası çok önemli arkadaşlar. Şuradaki yazan kısımlar her zaman kökün derecesidir. <clears throat> Burada 2 yazarsa karekök. Bazen burada hiçbir şey yazmaz arkadaşlar. Hiçbir şey yazmadığı zaman da biz burada 2 olduğunu ne yaparız? Biliriz. En küçük 2'den başlar. 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur. Yani şu bahsettiğimiz şu bölge <clears throat> 2 ve 2'den büyük bütün tam sayılardır. Şimdi madem ki ben burada her iki tarafın karekökünü aldım, hemen buna bakalım. Şuradaki 2 ile buradaki 2 aynı bak. Bu üs, şuradaki üs, buradaki kökün derecesi. Bunlar birbirleriyle ne? Eşit. Sevgili arkadaşlar, eşitse bunlar birbirlerini ne yapacak? Götürecek. Bunlar birbirlerini götürecek bu şekilde. Bunlar birbirlerini bu şekilde götürecek. Şimdi burada öğrenmenizi isteyeceğimiz bir şey var. Siz bunları götürüyorsunuz ama soracaksınız çift mi tek mi diye. Burası çift. Çiftse mutlak değer içinde yazacaksınız. Bu önemli. Bunu ileride yine anlatacağız ama bu şekilde öğrenmenizi şu anda istiyorum. Mutlak değer x eşittir. O zaman burası 3 oluyor. Ve sen şimdi buradan ne diyeceksin? Mutlak değer x eşittir 3 ise siz mutlak değer konusunda bu olayı hatırlayacaksınız. X buradan ya 3 olur veya x buradan ne olur? Eksi 3 olur. Şimdi bakın hakikaten sorduğumuz soru şuydu. Neyin karesi 9? 3 de olabilir, eksi 3 de olabilir. Buradaki akış neticesinde buranın 3 ya da eksi 3 olduğunu söylemiş oluyoruz. Evet, şimdi buraya gelelim. Şimdi bakın neyin küpü 8'di? Her iki tarafın küp kökünü aldım ben burada. Burada Derecesi 3. O zaman buradaki, bakınız şuradaki 3 ile buradaki 3. Bak çifti mutlak değer. Tekse hiç önemli değil arkadaşlar. Bunları direkt birbirleriyle bu şekilde götürürsünüz. O zaman x kaç gelir buradan? 2 gelecektir. X eşittir 2. Hakikaten neyin küpü 8'di? 2'nin küpü 8. Ve siz buradan 2'yi bulmuş oluyorsunuz. <clears throat> Aynı şekilde burada bakınız. Buradaki 3 ile buradaki küp kök birbirlerini götürüyor. Bunlar da birbirlerini götürüyor. X ne geldi buradan o zaman? Eksi 2 gelmiş oldu. Ve neyin küpü 8, neyin küpü eksi 8 olduğunu artık bu şekilde öğrenmiş olduk. O zaman burada yeni bir sembol, yeni bir köklü sayı ortaya çıkmış oluyor. Diyoruz ki kuvveti yok etme işlemi aslında karekök diye de söylesek yanlış olmaz. O zaman gelin matematiksel olarak x üzeri n eşittir a için düşünelim. X üzeri n eşittir a ifadesinde biz buradaki n'i yok etmek istiyoruz. Yok etmek için her iki tarafın bakınız n'inci dereceden kuvvetini alıyorum. O zaman n'inci dereceden kuvvetini aldığım zaman bu olay demek ki iki türlü oluyor. Buradaki n ile buradaki n ile buradaki n, şuradaki n ile buradaki n birbirini ne yapıyor? Götürüyor. Ama soracaksın. Şimdi burası, şurası sevgili arkadaşlar, burası kökün ne anlama geliyor? Derecesi anlamına geliyor. O zaman bu derece her zaman 2'den büyük ya da eşittir. Kısaca 2 olur, 3 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur. Bir sürü değerler ne yapabilir bunlar? Alabilir. Yani tek de oluyor, dikkat edin. Çift de oluyor. Burada iki durum söz konusu olacak. Burada öyle algılayacağız. Eğer ki kökün derecesi, eğer ki o zaman burada hikaye şöyle şekillenecek. N tek olabilir, n çift olabilir şeklinde bir algımız olacak burada. Eğer burada n tekse direkt birbirlerini götürür, n'inci dereceden kök a olur. Eğer ki n çiftse, buradaki n çiftse o zaman buradaki x ne olacak? Buradaki x ne olacak? Mutlak değer şeklinde ne yapacağız biz bunu? Bu şekilde yazacağız. Bunun da çözümünü nasıl yapmıştık sizlerle? Şu şekilde gerçekleştirdik. Dedik ki X buradan ne oluyor o zaman? X buradan ne oluyor? Bir artılısı oluyor. Bir de eksilisi olacaktır. Şimdilik bu kadar bilelim yeter sevgili arkadaşlar. Bu anlattığım kısım size köklü sayılara ufaktan bir girişti. Şimdi kağıdımıza dönelim.